otuz Ocak iki bin yirmi iki Pazar, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. İzmir'de dokuz koşulu bir program var. Her iki altılıda da takip atlarımız koşuyor. Bugün, tüm koşuları detaylı olarak yorumlayacağız. Emeğe saygı duyan, bize destekleyen ve videomuzu beğenen herkese, şimdiden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci koşu. dört ve yukarı yaşlı, dişi İngiliz atlarının katılacağı, bin dört yüz metre mesafeli bu koşuda, on bir at start alacaktır. Bu koşuda, sıkı takibimizde olan ve durumunu iyi bildiğimiz bir takip atımız var. bir numaralı Sitem Sez, sert gruplarda da önerdiğimiz bir isim. Takısal değişiklikleri işe yaramış görünüyor. Son yarışında startta kalmadı. İyi çıkış yapıp kolayca liderliği aldı. Sert grupta yakın ara bir dördüncülük elde etti. Bugün de dış start tercihlemişler. Dış starttan hafif ağır çıksa bile, trafik sorunu yaşamayacağı için, doldurarak yine liderliği alacaktır. Bu rakipler arasında da çıktığı gibi bitirmesi muhtemeldir. Bugün stili hiçbir rakibi yok. Sadece son yarışında liderliği alan Lispet var, ancak o da iç kulvar avantajı ile önde kaldığı için liderliği almış ve sonuncu olmuştu. Bugün iyi çıksa da önlerde çok kalacağını düşünmüyoruz. Bir numaralı Sitem Sez, bu şartlarda kolay bile kazanabilir. Biz altılı ganyan kuponları için banko öneriyoruz. Yalnız burada çok sürpriz konumda olan bir isimden daha bahsetmek istiyoruz. dokuz numaralı Killer Queen, son yarışında koşmayacağı bilgisini aldığımız ancak WhatsApp listemize de, koşarsa çok başarılı olur, yorumunu yaptığımız bir at. Yarışlarında ve yapmış olduğu işlerinde pek beğenilmese de, ekibinin yarış seçtiğini ve hedeflediğini belirtelim. Bu atı takibe alın. Yakın zamanda özellikle uzayan mesafelerde bombayı patlatabilir. Biz bugün Sitem Sez bankomuzdan dolayı şans vermedik. Ancak burada Sitem Sez koşmayacak olsaydı Killer Queen net favorimiz olurdu. Onu da belirtelim ve sonraki koşuya geçelim. İkinci koşu. dört yaşlı Arap atlarının katılacağı, iki bin metre mesafeli, şartlı dört mücadelede, altı at start alacaktır. Bu koşu oldukça süratli geçecektir. Boğacan ve oğlum Mutlu gibi çok süratli atlar, önde liderliği kapma uğraşı verirler. Bunlara Çelikcan ve Bubo da eşlik edecek. Biz, bu önlerde yer alacak atlar arasında, Baba Mevlüt orijinli, mesafeye yatkın olabilecek iki numaralı Bubo'yu favori olarak öneriyoruz. Ön grupta yıpranmayacağını, bu tip atlara iyi binen jokeyi ile, yerinde yürüyeceğini ve kazanmaya yakın olduğunu düşünüyoruz.
İlk rakibi bir numaralı Boran Kırcenk olacaktır. Süratli tempoda sabırlı bir bekleme yaparsa, başarılı aprantisi ile sonlarda toplama yapabilir. Bir de iyi durumundan bahsedilen üç numaralı Çelikcan'ı kuponlara ekleyelim. Startta kaldığı son yarışı dikkate almayın. Çok formdaymış. Bizce starttan iyi çıkarsa kazanma şansı çok yüksek olur. Bu koşudaki sıralamamız iki, bir ve üç şeklindedir. Sizler de tuttuğunuz ve güvendiğiniz isimleri, yorum yaparak paylaşabilirsiniz. Üçüncü koşu. üç yaşlı İngilizlerin, bin dört yüz metre mesafeli bu yarışında dört tay start alıyor. iki numaralı Pico Pico, son yarışında sert bir rakibine çarpılmıştı. Seriyi bozduran tay, bugün kazanmak istiyor. Ancak bugün de sert bir rakibi olacak. Henüz iki yarış koşan ve kalitesini belli eden bir numaralı Karadöker, mesafe uzadıkça daha farklı koşacağını belli etti. Bu koşuda ise, önde liderliği alacak olan Pico Pico'yu, muhtemelen Testify yakın takip edip biraz sıkıştıracaktır. Hemen arkalarında diri kalacak olan Karadöker ise, sonlarda Pico Pico'ya hakim olmaya çalışacaktır. iki numaralı Pico Pico ve bir numaralı Karadöker'in şanslarını tamamen eşit görüyoruz ve ayrımsız yazılmalarını öneriyoruz. Dördüncü koşu. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının, handikap on altı mücadelesi, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Yarışın baştan değil ama, sonradan süratleneceğini düşünüyoruz. Bu şartlarda çok koşan dokuz numaralı Bükentay, bizim net favorimizdir. Yarışı çok gerilerde takip etmezse, mutlaka sonlarda adını duyacağız. üç numaralı Süleyman, önde fazla sıkıştırılmazsa tehlikeli olur. Form durumunun da iyi olduğunu öğrendiğimiz bu atı kuponlara ekleyelim. Daha sonra kaliteli kumaşı ile bir numaralı Demirşah yazalım. Sert gruplardan gelen Safkan, bu grupta koşarım derse, rakip tanımayacaktır. yedi numaralı Holigan, bu formu ile grup fark etmeksizin yazılmalı. Olur da yarış erken süratlenirse, yine sonlarda avcı pozisyonunu alacaktır. Düzenli idmanda olan iki numaralı Kayalarlı, dinçlikle ters koşabilen bir at. İhmal etmemekte fayda var. dört numaralı Uçan Baron ise sigorta amaçlı kuponlara eklenebilir. Bu koşu için sıralamamız, dokuz, üç, bir, yedi, iki ve dört şeklindedir. Beşinci koşu. dört yaşlı Arapların, Maiden mücadelesi, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda start alan dört isim, takip listemizde olan taylar. Bir önceki yarışında beraber start almışlardı. İlk yarışına iddialı çıkan altı numaralı Koruyucu, iyi koşarak kalitesini ispatladı. Bugün üzerine katarak geleceği bu yarışta kazanmaya yakındır. sekiz numaralı Tekford Star için düzeldiğini söylemiştik. Son yarışında bunu kanıtladı. Bugün çok daha iyi koşacaktır.
yedi numaralı Kurtdemir'de diğer takip atımız olup, artan form durumu ile bugün de şans verilmeyi hak ediyor. Bu üç tay, diğerlerine göre çok ön plandalar. Yine aynı yarışta start alıp altıncılık elde eden beş numaralı Fıs Fıs için, ara sonrası çok iyi hazırlıkları var demiştik. Gücünü geç aldığı için toparlanana kadar yarış bitti. Uzayan mesafe ve yarış görmenin avantajı ile bugün çok ters bir yarış çıkarmasını bekliyoruz. Mutlaka kuponlara sığdıralım. Bu koşudaki sıralamamız, altı, sekiz, yedi ve beş şeklindedir. altıncı koşu. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin, açık iki yarışı, iki bin metre kum pistte koşulacaktır. Uzun mesafeye rağmen yine süratli başlayacak bir koşu olacak. Connor, Delavera ve Junior Çınar, önde çok süratli bir tempo oluşturacaklar. Bu tempoda çok başarılı olan iki numaralı King Mango ve üç numaralı Kuru Soğan, mutlaka sonlarda sert geleceklerdir. Bu ikilinin yetiştirememe ihtimaline karşı, ön gruptan bir atı daha kuponlarda bulundurmak istiyoruz. Bu isim de, bu aralar sınıf atlayan beş numaralı Delavera olacaktır. Bu kez Kocakaya avantajı ile, sonlarda çok daha dirençli olabilir. Bu koşudaki sıralamamız, iki, üç ve beş şeklindedir. yedinci koşu. üç yaşlı dişi İngilizlerin, bin dokuz yüz metre mesafeli yarışında, yedi tay start alacaktır. Yarış gününde hafif yağmur bekleniyor ancak, pistin çok sulu olacağını düşünmüyoruz. Sulu pistte çok koşan üç numaralı Hırçın Dostum, hafif nemli pistte de, yarış erken süratlenirse, sonlarda grubu toplayacaktır. Son iki yarışında önde tempo yaparak başarılı olan ve mesafeyi seven bir numaralı Ada Kızı'nı bugün de değerlendirelim. Matmazel Beryl, önde Ada Kızı'nı sıkıştırmazsa, şansı çok yükselecektir. Son olarak da yedi numaralı Soso Crazy kuponlara eklemek istiyoruz. Uzun mesafeye yatkın orijini ile, kendisi için uygun grupta mutlaka iyi koşacağını düşünüyoruz. Kalan rakiplerine mesafeden dolayı şans vermediğimizi belirtelim. Bu koşudaki sıralamamız, üç, bir ve yedi şeklindedir. sekizinci koşu. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap on altı mücadelesi, bin iki yüz metre kum pistte yapılacaktır. Tam bir sürat yarışının olacağını söyleyebiliriz. Seyir zevki mükemmel, ancak tahminsel açıdan oldukça zor bir koşu. Biz, kilo farklarına rağmen, ön grupta ayakta kalacak olan güçlü isimlerden bir numaralı Gold Road, üç numaralı Warm Hearted ve dört numaralı Demented üçlüsünü öncelikle yazacağız. Bunların hemen arkasında konumlanacak olan ve düzlük sprinti yapmasını beklediğimiz beş numaralı Süper Baba'yı ise sigorta amaçlı ekleyeceğiz. Bu koşu için sıralamamız, bir, üç, dört ve beş şeklinde olacak. Ancak buradan at eksiltmemenizi ve sıralamayı önemsemeden ayrımsız yazmanızı tavsiye edebiliriz.
Dokuzuncu koşu. dört yaşlı Arapların, bin dört yüz metre mesafeli, maiden yarışını izleyeceğiz. Bu koşuda uzun zamandır dilde olan ve bugün yarın kazanır denilen bir numaralı Baba Cerceri koşuyor. Sürekli iyi durumu ile kazanır gibi görünen ama geçilecek bir rakip bulan bir tay. Bugün de muhtemelen çok koşacaktır. Biz yine geçilme ihtimaline karşı yanına bir rakip önereceğiz. İlk yarışında startta kalmasına rağmen çok etkili gelen ve yetiştiremeyen altı numaralı Temelşah, bugün benzer bir sorun yaşamaması durumunda kazanabilir. Ekürisinin yardımı ile yarış muhtemelen erken süratlenecektir. Bu sayede altı numaralı Temelşah, sonlarda çok sert gelecektir. bir ve altı yazarak, son ayağı da geçebiliriz. İzmir yorumlarımız şimdilik bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Katıl butonu ile bize destek olabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz. İyi akşamlar.